Merhaba, ben Serdar Başara. Japonca Yeterlilik Sınavı 3. seviye N3 dil bilgisi konularını işlemeye devam ediyoruz. 7. dersteyiz. Bu dersin konusu Meishi ni setsuzoku suru hyogen. Meishi ni setsuzoku suru hyogen. Meishi isim demek. İsimlere bağlanan ifadeler. Bu derse kadar daha önceki derslerde fiillerin çeşitli eklerine, çeşitli hallerine bağlanan ifadelere bakılmıştı. Şimdi isimlere bağlanan ifadelere bakıyoruz. Kullandığımız kitap bu. Meishi ni setsuzoku suru hyogen. Birinci kalıp Jikan okane de. Bu zaman ya da parayla diye bir ifade demiş. Örnekten bakacağız ne demek istediğine. Niwa jikan ya kingaku ga hairi soredake de aru koto ga kanryo suru koto o arawasu. Arbaito no mensetsu wa 5 fun de owatte shimatta. Arbaito no mensetsu wa 5 fun de owatte shimatta. Bu arbaito yarı zamanlı iş, part time. Öğrenciler, ev hanımları. Ev hanımlarının yaptığına genelde pato diyorlar. Arbaito daha çok öğrenci ve da gençlerin yaptığı part time iş şey deniyor. Arbaito no mensetsu wa 5 fun de owatte shimatta. Bu part time iş için, yarı zamanlı iş için olan mülakat 5 dakikada bitti. Yani bu kadar zamanda bitti diye bir ifade. İkincisi E toyu bi. Toyu şu adındaki demek. Şu şöyle denen şu addaki. Bi no naka de aite no yoku shiranai e ni tsuite hanasu toki no hyogen. Evet. Bu konuştuğu kişinin karşısındaki muhatabı bu A hakkında pek bilgisi yokmuş. Orada açıklamak için e toyu bi diye anlatıyor. Uchi no chikaku no manshon toyu, mashu toyu mise no keiki ga oishii. Uchi no chikaku no evimizin yakınındaki mashu toyu mise, mashu toyu yani mash adındaki dükkan.
Pastane galiba. Mise no keki ga oishii. Pastası lezzetli. Bizim evin yakınındaki Maş adındaki pastanenin, dükkanın pastası güzel, lezzetli. İlk kez, bu adı ilk kez duyacağı zaman genelde söylenir. Ya da bununla ilgili bir açıklama yapacağı zaman. Nisuru ikutsuka no naka kara hitotsu ni kimeru. Bunu şunu seçiyorum, şuna karar verdim derken kullanılıyor. Nomimono wa nani ni shimasu ka? Bu bir restoranda, lokantada garson ya da karşıdaki kişi birlikte geldiği arkadaşı sorabilir. Nomimono wa nani ni shimasu ka? Nomimono içecek demek. İçecek olarak neyi tercih edersiniz gibi bir soru bu. Nani ni shimasu ka? Shimasu burada yapmak anlamı değil. Tercih etmek anlamı. Nani ni shimasu ka? Neyi tercih edersiniz? Neyi seçersiniz? Kyou wa atsui kara aisu kohi ni shimasu. Ne alırsınız anlamı da var. Kyou wa atsui kara. Bugün sıcak olduğu için atsui sıcaktı. Ice kohi soğuk kahve, buzlu kahve alayım. Buzlu kahve içeceğim. Ice kohi ni shimasu. Yani soğuk kahve içmek istediğini söylüyor. Onu tercih ettiğini söylüyor. Buzlu kahve, soğuk kahve. Dördüncü ifade kazu ryo. Kazu sayı demek. Ryo da miktar. Yani bu miktarla ilgili bir ifade. Ni kazu ga hayri saisho saitei de kore kurai. Tabun sore ijo ni naru koto. En az bu miktar, belki daha fazla anlamı var diyor. Bakalım. Örnek cümlede ne diyor? Konkai no testo de wa, konkai bu seferki, konkai no testo de wa bu seferki sınavda hachijuten kurai wa toritai. 80 civarı almak istiyorum. Hachijuten kurai wa toritai. Bu seferki sınavdan 80 gibi almak istiyorum. Aslında daha fazla almak da istiyor olabilir ama 80 gibi diyerek almak istediği en az miktarı söylüyor. En az notu söylüyor.
1万円ぐらい取りたい. Bir 10.000 yen kadar almak istiyorum. Öyle miktar, para miktarı olarak da söylenebilir. までに、までには. Bir sonraki ifade までに. までに bir zaman limitini gösteren bir ifade. Yani şu güne kadar bunu tamamlamak istiyorum. までに. Son tarihi söylüyor. Yani tamamlamak istediği zamanı söylüyor. 何かが行われたり起こったりする期限。までにはできればその前にという意味が強い。何か行われたり、起こったりする期限。期限zaman limiti demek. Bir şeyin yapmak için olan ya da meydana gelmesi için olan zaman limiti. までには deyince mümkünse ondan önce bitirmek istiyorum anlamı güçlü diyor. 明日までにレポートを提出しなければならない。明日までに yarına kadar raporu sunmak zorundayım. Öğretmen diyorsa yarına kadar raporu vermeniz gerekiyor, teslim etmeniz gerekiyor. Teslim etmeniz gerekiyor, zorundasınız anlamı var. 明日までに. Yani bu 明日dan önce de olabilir. Bugün akşam olabilir. Ya da yarın içinde de bir sonraki gün içinde de sabah olabilir. O mesai bitimine kadar olabilir. En son saati yarının sonuna kadar anlamı var. Ama ondan daha önce de verilebilir, teslim edilebilir. までには ile söylersek 明日にはレポート kakitai, 終わりたい denirse yani yarına kadar bitirmek istiyorum ama daha mümkünse daha önce bitirmek istiyorum diye bir niyetini söylemiş oluyor. Evet, bu ders buraya kadar. İsimlere bağlanan ifadelerdi. İyi günler.